Merhaba arkadaşlar, TekOkul Fiziğe tekrar hoş geldiniz. Dünkü T Y T sınavını çözmüştük, kolaydı biliyorsunuz. A Y T sınavı da yine e, kolay geldi. Umarım hepiniz başarmışsınızdır. Hızlı bir şekilde soruya geçelim. E, hatırladığım kadarıyla soruları yazmaya çalıştım. Birinci soruda e, diyor ki K L M cisimlerin düşey bir duvarda e, F kuvveti, iki F kuvveti ve F kuvveti yatay kuvvetlerle dengede tutmaya çalışmış. Bu cisimlere etkiyen statik sürtünme kuvvetlerinin arasındaki ilişkiyi soruyor. Uygulanan yatay kuvvetlerin hiçbir önemi yok. Çünkü K cisminin kuvvet diyagramını çizersek aşağı doğru bir ağırlığı, kütlesi M ise ağırlığı M G kadar bir ağırlığı olacak. Yukarı doğru bunu dengede tutabilecek. O zaman bir F S K, yani K'ya etken statik sürtünme kuvveti diyebileceğimiz bir sürtünme kuvveti olacaktır. L için yine kuvvet diyagramını çizersek aşağı doğru kütlesi M olduğu için M G'lik bir ağırlığı olacak. Yukarı doğru F S L, yani L'ye etken statik sürtünme kuvveti olacaktır dengede kalabilmesi için. M için çizersek yine aşağı doğru iki M G, dikkat edin çünkü M'nin kütlesi iki M. Yukarı doğru F S M, yani M'ye etken statik sürtünme kuvveti olacaktır. Bunlar arasındaki ilişkiyi soruyor. Adamlar hareketsiz kaldığına göre net kuvvetin sıfır olması gerekiyor. Dolayısıyla K'ya etken sürtünme kuvveti M G kadar, L'ye etken sürtünme kuvveti M G kadar, M'ye etken sürtünme kuvveti iki M G kadar olacaktır. Yani sıralamamız F S M büyüktür F S K, o da eşittir F S L olacaktır. Diğer soru e, temel sayılabilecek, hatta direkt temel basit harmonik hareket e, sorularından bir tanesi. Temel formüllerle alakalı karşılaştırma yapmamızı istemiş soru şöyle. İki tane sarkacımız var, basit sarkaç ve yay sarkacı. Bu sarkaçların periyotlarını önce dünyada ölçüyor, daha sonra bunları aya götürüyor. Orada tekrar periyodunu ölçüyor. Periyotları nasıl değişir, artar, azalır ya da değişmez şeklinde cevaplandırmamızı istiyor. Formülleri yazacak olursak basit sarkacın formülü iki pi kök içinde L bölü G. Ay'a götürdüğümüz zaman yerçekimi ivmesi ayda daha küçüktür. Altta bir oranında aşağı yukarı biliyorsunuz. Dolayısıyla paydadaki olan G küçüleceği için periyodun artması gerekiyor. Yay sarkacına geldiğimiz zaman değişken iki pi değişmiyor, M değişmiyor, K değişmiyor. Dolayısıyla yay sarkacının periyodunun değişmemesi gerekiyor. Basit bir soruydu. Umarım kaçırmamışsınızdır. Diğer bir sorumuz ise atışlar ve bağlı hareketin basit bir kompozisyon olarak karşımıza çıkıyor. Soru şöyle. Hareketli bir vagondan vagona göre, dikkat edin arkadaşlar, vagona göre e, düşey atış hareketi yaptırılan bir cismin durgun gözlemciye göre hareketi nasıldır, nasıl görünür soru. E, vagona göre düşey atış hareketi yapıyorsa ilk düşeyde bir atış hızı olacak. V kadar diyelim bu hıza. Vagonun hızı olacağı için hareketlinin yatayda da vagonun hızı ne kadarsa o kadarlık bir hızı olacaktır. Bu ikisinin bileşkesi hareketlinin yere göre olan hızını verecektir bize. Yere göre bu hızı nasıl nitelendiririz? Eğik atış hareketi olarak nitelendiririz. Doğru cevabımız.
Diğer bir soru eylemsizlik moment olarak karşımıza çıkıyor. Aslında çok da beklemediğim, ufaktan da olsa sürpriz olan ama gayet kolay bir soru. Şimdi eylemsizlik momenti ile alakalı hangisi doğrudur demiş. Eylemsizlik momentini hatırlarsınız, I harfiyle gösteriliyor. Inertia nokta nokta formülünden bahsediyorum. M R kare. Kütle çarpı yarı çapın karesi. Hangisi doğrudur diyor. Dönmeye karşı gösterilen dirençtir. Evet, eylemsizlik momenti büyük olan cisimleri döndürmek de durdurmak da daha zor olduğu için dönmeye karşı gösterilen direnç ya da durmaya karşı gösterilen direnç diye de tabir edilebilir. Yani birincisi doğru olacak. Uzaklığa bağlıdır. Yarıçap, evet, yarıçapın karesi yani uzaklığın karesiyle doğru orantılı olduğu için uzaklığa bağlı olacak. Dönme yönüne bağlıdır. Hayır, eylemsizlik momenti skaler büyüklük, yani yönle herhangi bir alakası yok. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki olacaktır arkadaşlar. Diğer bir soru ise manyetik alanın temel sorularından bir tanesi. Eminim bu soruyu gördükten sonra bayağı bir sevinmişsinizdir diye düşünüyorum. Çünkü defalarca çözdüğümüz bir soru. Soru şöyle: düzgün bir manyetik alan vermiş bize, sayfanın içerisine doğru bir manyetik alan vermiş. Bu manyetik alan içerisinde hareket ettirilen iletken bir telin, iletken bir çubuğun ki hareket yönünde vermiş, sayfanın aşağısına doğru vermiş. E, kutuplanmasını soruyor. Yani K ve L uçlarının işaretlerini, yük işaretlerini soruyor. E, ne yapıyorduk? Baş parmağı hızın yönünde çeviriyorduk. Aşağı doğru baş parmağımızı koyduk. E, dört parmağı sayfanın içine doğru, yani manyetik alanın yönüne doğru koyacağız. Dört parmağı da koyduk. Avuç içini gösteren taraf, yani sağ taraf artı olacak. Avuç içinin ters tarafı olan, yani sol taraf eksi işaretli yüklenecek. E, dolayısıyla K'nın işareti eksi, L'nin işareti artı olmuş olacak. Diğer sorumuz düzgün elektrik alanı içerisine bırakılan yüklü parçacıkların ya da atılan yüklü parçacıkların hareketiyle alakalı bir soru. Biliyorsunuz yüklü parçacıkları düzgün elektrik alanı içerisine soktuğumuz zaman elektriksel kuvvetler etkiyordu. Peki nasıl etkiyordu? Ee, soru şöyle: artı parçacık ve eksi parçacığı yukarı doğru düzgün elektrik alanı içerisine attığımız zaman bu parçacıkların hareketi nasıl olur diyor soru. Elektrik alanı soldan sağa doğru göstermiş. O zaman sol tarafta sanki artı yükler varmış gibi düşünebilirim. Sağ tarafta da sanki eksi yükler varmış gibi düşünebilirim ki böyle bir düzgün elektrik alanı oluşsun. Artı artı iteceğine göre birinci parçacığa etkileyecek kuvvet, elektriksel kuvvet sağa doğru olacağı için birinci parçacığın hareket yörüngesi böyle bir e, şekil alır. İkinci parçacık eksi olacağına göre eksi eksiyi sağ taraftaki eksiler sol taraftaki eksi parçacığı iteceğine göre buna etkileyecek elektriksel kuvvet sola doğru olur. Ve bu parçacık da az öncekinin tam tersi sola doğru kaykılan bir hareket yapacaktır. Diğer soru ise eğik atış hareketiyle alakalı temel bir soru yine. Soru şöyle: tablodaki büyüklükler bu eğik atış hareketi esnasında çıkarken ve inerken ki biliyorsunuz e, izleyeceği yörünge H max'a kadar yükselecek, H max'tan sonra düşüşe geçecek. Bu yörüngede yani çıkarken ve inerken bu büyüklükler G, V X ve V Y ve mekanik enerjisi nasıl değişir diye bir soru.
Ee, arkadaşlar biliyorsunuz atışlarda yer çekimi ivmesi her zaman aşağı doğru G'dir. Yönü de değişmez, büyüklüğü de değişmez. Dolayısıyla çıkarken de yer çekimi ivmesi değişmeyecek, inerken de yer çekimi ivmesi değişmeyecek. V X ve V Y'den bahsetmiş. Yataydaki hızına V X diyelim, düşeydeki hızına V Y diyelim. Yataydaki hız atış hareketlerinde biliyorsunuz yatayda herhangi bir kuvvet olmayacağı için yataydaki net kuvvet sıfır, yataydaki ivme sıfır. Dolayısıyla yataydaki hızı değişmeyecektir yine. Peki düşeydeki hız nasıl değişir? Büyüklük olarak baktığımız zaman düşeyde yukarı doğru çıkarken azalır, aşağı doğru inerken artar büyüklük olarak. Yani çıkarken azalır, inerken artar diyebiliriz. Peki mekanik enerji nasıl değişir? Hava sürtünmesi olmayacağına göre herhangi bir enerji kaybı olmayacak. Dolayısıyla mekanik enerjisi yine değişmeyecek, sabit kalacak. Diğer sorumuz ise dalgalarda girişim deseniyle alakalı bir soru. Ee, soru şöyle: iki tane balık var, aynı fazla dalga üretiyor. Hangi noktalar durgun olarak görünür demiş. Durgun nokta olabilmesi için, yani bu dalgaların tepe ve çukur noktaları vardı hatırlıyorsanız, bir tepe ve bir çukur üst üste geldiği zaman düğüm noktasını elde ederiz ki bu noktaları biz durgun, durgun olarak görürüz. Ee, düğüm noktası elde edebilmek için ne gerekiyordu? Bir tepe artı bir çukur olması gerekiyordu. Şimdi A noktasına bakarsak, A noktası sağdaki kaynak dalga kaynağından gelen dalga tepe, soldaki dalga kaynağından gelen e, dalga çukur olarak görünüyor. Dolayısıyla A noktası tepe artı çukur, yani durgun olarak görünecektir. B noktasına bakalım. İki tane çukur üst üste gelmiş. E, çift çukur dediğimiz nokta, yani durgun olarak görünür mü? Hayır. C noktasına bakalım. İki tane tepe üst üste gelmiş. E, C noktası durgun olarak görünür mü? Hayır. Durgun görünmesinin tek şartı tepe artı çukur olması gerekiyor. Dolayısıyla cevabımız yalnız A noktası olacaktır. Diğer sorumuz Newton'un üçüncü prensibinden geliyor. Dünkü T Y T sorularının bir tanesinde de vardı hatırlayacaksanız. Ee, yine temelde basit bir soru. Soru şöyle: F kuvveti uyguluyoruz. Üç tane cisim yan yana birbirlerine değecek şekilde ve üçüncü cisim üç M kütleli olan cisim duvara temas halinde. F kuvvetiyle sıkıştırdığımız zaman duvarın cisme göstereceği tepki kuvveti F duvar ne kadardır demiş soru. Ee, sistemi hareket ettirme şansımız var mı? Hayır, istediğimiz kadar uğraşalım. Duvarı yıkamayacağımıza göre sistem hareket etmeyecek. Sistemi bir tek bir cisim olarak düşünürsem toplamda kütlesinin olduğu dönemde sağa doğru uyguladığım kuvvet ne kadar? F. Sola doğru uygulanan kuvvet duvarın tepki kuvveti, ona da F T diyelim. Ee, sistem hareket etmeyeceğine göre sistemin etken net kuvvetinin olması gerekiyor? Sıfır. Dolayısıyla duvarın uygulayacağı tepki kuvveti ne kadar olacak? F kadar olacak arkadaşlar. Diğer bir soru enerji, momentum ve hareketle alakalı kompozisyon yapılmış güzel bir yorum sorusu denilebilir arkadaşlar. Soru şöyle. Kütlesi ve kinetik enerjisi sabitken momentumu değişen bir cisim için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor soru. Ee, kinetik enerjinin formülü biliyorsunuz bir bölü iki m v kare. Bu sabitmiş.
Ve kütlesi sabitmiş. Kütlesi sabit. Kinetik enerjisi sabitse o zaman hızının büyüklüğü değişebilir mi? Hayır. Hızının yönü değişebilir mi? Evet değişebilir ama kinetik enerjisi skaler büyüklük olduğu için yönle alakalı şu an yorum yapamam. Sadece hızının büyüklüğünün sabit olduğunu söyleyebilirim. Verdiği diğer bilgide diyor ki momentumu değişiyor. Momentum formülü neydi? M çarpı V. Kütlesi değişmiyor. Hızının büyüklüğü değişmiyor. Momentumun değişken olabilmesi için demek ki hızının yönü değişmesi gerekiyor. Çıkaracağım sonuç bu olur. Yönü değişir. Ee, bu hareket nasıl bir hareket olabilir? Aklınıza ne geliyor? Tabii ki düzgün çembersel harekette. Düzgün çembersel harekette biliyorsunuz hız büyüklüğü değişmez. Kütle değişmiyor. Dolayısıyla kinetik enerji değişmeyecek. Ee, hızının yönü değişeceği için momentumu değişecek. Dolayısıyla istenilen şartları sağlıyor. Şimdi soruya bakalım. F net eşittir sıfır. Düzgün dairesel çembersel harekette net kuvvet vardı ve bunun adı da merkezi kuvvetti hatırlarsanız. Dolayısıyla net kuvvet sıfır olabilir mi? Hayır. Net kuvvet sıfır değil ise ikinci öncülde baktığımız zaman ivme sıfır olabilir mi? Hayır. F eşittir M A'dan düşünürsek eğer en temel formül Newton'un temel yasası. Net kuvvet sıfır değil, kütle var. O zaman ivmesinin de sıfır olmaması gerekiyor. Yani ikinci öncülümüz de yanlış. <clears throat> Yapılan net iş sıfırdır diyor. E, toplam enerji değişiyor mu? Hayır. İş yapılması için, net iş olabilmesi için enerji değişimi olması gerekiyor ki zaten yapılan net iş enerji değişimine de aynı zamanda eşittir. Enerji değişimi olmadığına göre yapılan, yapılan net iş sıfır olmak zorunda. Yani üçüncü öncülümüz doğru arkadaşlar. Diğer bir soru, temelde beni heyecanlandıran bir soru şu yüzden: zaman ötesindeki dahi Nikola Tesla ile esasında Thomas Edison arasındaki savaşın sebebi olan bir soru. Şöyle ki e, alternatif akımda bunu zaten defalarca anlattık. E, potansiyeli gerilimi değiştirerek, akımı da değiştirerek e, enerji kaybını minimuma düşürebiliyorduk. Soru şöyle: yüksek gerilim trafolarının kullanılma sebebi e, tabii ki enerji kaybını minimuma düşürmek ki e, Tesla Edison önünde birkaç adım öne geçiyor bu konuda. İkinci soruda ise e, bir dönme dolaba binen bir cismin A, B ve C noktalarında cisme etken merkezi kuvvetlerinin arasındaki ilişkiyi soruyor. Dönme dolabı biliyorsunuz sabit e, açısal hızla döner. E, merkezi kuvvetin genel formülünü yazacaksak F merkezi eşittir M V kare bölü R ya da M omega kare çarpı R'dir. Şimdi e, cismin kütlesi burada değişmiyor. Dönme dolabın açısal hızı değişmiyor. Yarıçap her yerde aynı. Yarıçap da değişmiyor. Dolayısıyla bütün noktalarda etken merkezi kuvvetler birbirine eşit olacaktır. Sınavın tek işlemsel sorusuyla karşı karşıyayız. Ee, şöyle ki soru, buradan bir araba V hızıyla atıldıktan sonra burada e, bir dairesel yörünge içerisinde hareket edip daha sonra iki nokta dört metre yukarı çıkarak oradaki bir balonun patlatmasını istiyor. Ama balonun patlatması için de gerekli olan minimum hızın bir, bir metre bölü saniye olduğunu veriyor.
Diyor ki başlangıçtaki hızı ne kadardır? Enerji kaybı yok. Ee, buradaki dairesel yörüngede herhangi bir şey değişmeyecek enerji kaybı olmadığı için. Dolayısıyla başlangıçtaki toplam enerjisini son durumdaki toplam enerjisine eşitlersem soru bitmiş olacak. Başlangıçtaki toplam enerjisini bir bölü iki çarpı arabanın kütlesine eğer m dersek m çarpı atılma hızının karesi eşit olmalı. Buradaki toplam enerjisine, son durumdaki toplam enerjisine. Son durumda bir kinetik enerjisi var çünkü bir metre bölü saniye hızla patlatabiliyor ancak balonu. bir bölü iki çarpı m çarpı birin karesi artı orada farkındaysanız bir de iki nokta dört metre yukarı çıktığı için potansiyel enerjiye sahip olacak. M çarpı G çarpı iki nokta dört iki durumdaki enerjileri birbirine eşitleme durumu. Şimdi burada sadeleştirmeleri yapalım. Ben sağ tarafa M parantezini alırsam M'ler gidecektir. Sol tarafta V kare bölü iki kalacaktır. Sağ tarafta bir bölü iki artı yirmi dört. on ile iki nokta dördü çarparsak yirmi dört eder. Ee, buradan kırk sekiz kırk dokuz bölü iki V kare bölü iki eşittir kırk dokuz bölü iki. Buradan ikileri sadeleştiririz. Atılma hızının yedi metre bölü saniye olduğunu buluruz. Yine temelde çok çok basit bir enerji sorusuydu.